Merhaba arkadaşlar. Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için fincanımı kapadım. İzleyenlerimin adına da niyetlendim. Sizler de gönlünüzden geçirdiğiniz konuyu niyetlenin. Bakalım fincanımız neler söyleyecek arkadaşlar. Hep beraber dinleyelim. Öncelikle kanalıma abone olabilirsiniz. Ee, zile bastığınızda gün içerisindeki videolarımdan e, haberdar oluyor olacaksınız arkadaşlar. Ee, size nasıl ulaşım sağlayabiliriz Buket Hanım diye soru, soruyorsunuz arkadaşlar. Okuyorum. Ee, Buketle Kahve Falı Instagram hesabından aşağıda bıraktığım bir telefon linki var. WhatsApp'tan ulaşım sağlayabiliyorsunuz. sıfır beş otuz üç sıfır otuz bir sıfır bir otuz iki telefon numarasından yazarak ulaşım sağlayabilirsiniz arkadaşlar bana. Ben kapatmadan önce diyorum ki izleyecek herkes adına, tüm arkadaşlarım adına gönüllerinden geçirdikleri neler varsa gerçekleşsin inşallah diyorum. Bakalım, ben pozitif enerjilerimi gönderdiğim fincanımı açacağım. Sizlere de dile getireceğim. Neler söylüyor fincan bana. Şimdi çok güzel bir gözyaşınız olacağını söylemekte. Yani şöyle Haziran'ın sonu gibi diyor muhtemelen. Ta, oraya da geleceğim tabii ki de. Şimdi ben size göstereceğim arkadaşlar. Ben fincanımı açtığım zaman sizlere de göstererek yorumluyorum biliyorsunuz ki. Geçmiş kısmını gördüğümde mutlaka dile getiren bir yorumcuyum. Benden selam bekliyorsunuz. Herkese kucak dolusu selamlar. Yeni katılan arkadaşlarımız var. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar kanalıma diyorum. Geçmiştekileri mutlaka gördüğümde dile getiren bir yorumcuyum. Aman Buket Hanım istemiyoruz ya diyorsunuz. Çok yordu bizi, üzdü. Ama ben de derim ki her zaman bugün biz bu şekilde olacağımız, yani bizim bugünkü kendi olma sebebimiz kendimizi biz yapan, bizi biz yapan aslında geçmişteki tecrübelerimiz, yaşadığımız maalesef acısı tatlısı. Ee, açtığımdaki gözyaşı evet Haziran'ın sonuna tekabül etmekteymiş. Bu şekilde size de göstererek arkadaşlar yorumlayacağım. Tabii ki de başta geçmişte başlamak istiyorum. Gördüğüm daha yoğun bir kalabalık, karışıklık. Bakın e, şimdi şurada bir mücadele var. Bu önümüzdeki ayı göstermekte. Geçmişinize baktığımda belirsizlikleriniz çok. Yani havada kalan şeyler sizi oldukça sıkıntıya sokmuş diyebiliyorum. Böyle bir baktığımda şey var. Hak, hukuk, adalet arkadaşlar. Yani mahkeme, dava, bu neyse artık imza da olabilir gerçi ama karşınızda bir insan küçülmüş. Onun altındaki insan sizin adınıza bir şeyler konuşmakta. Sizin gardınızın büyük olduğunu görüyorum. Kişiyi küçültmüşsünüz. Bakın şurada ayağınızın altına aldım derler ya. Yani kademe olarak, perde olarak siz o insandan yüksektesiniz. O insan yıkılmış durumda, sizden altta durmakta. İncecik zaten karşıda. Bakın soru işareti var. Yani şöyle karşınızda küçücük kalmış bir insan, onun arkasındaki soru işaretini görüyor musunuz? Yani bu insanın, karşınızdaki insanın halletmesi gereken bir bilinmezliği çok.
Baş, baş edeceği sorunları çok. Siz o insanla beraber e, ne diyelim ona biz? Bir imza görüyorum çünkü burada. Tabii ki de bu belgede diyebiliriz buna. Ev satımı alımı da diyebiliriz buna. E, boşanma davanız olabilir. Ailece belki de bir komşuyla davalıksınızdır falan. Akrabalarla alakalı belki miras davanız var, oğlu var. Yani hayatınızı etkileyen bir imzalık e, durumunuz geçmişte biraz belirsizliklerinizle dolu. Sizin arkanızda duran, siz kafanızı çok karıştırıyorsunuz. Daha doğrusu kaygılarınız sizin korkularınız oluyor, önünüzü kesiyor. Çok fazla kılı kırk yarma halleri sizde. Karşı taraf ise güçsüz. Sizde güç var ama kaygı çok. O taraf kaygı da da yok, başarı da yok. O çok güçsüz zaten. Yani siz baş edebilirsiniz ama baş edemez zaten dediğim bir durumun içerisindesiniz. Konunuz her neyse. Şimdi <clears throat> tabii ki de birkaç ay önceniz böyle bir belirsizliklerle başlamış. Korunuyor gibi çıkmışsınız, dua ediyor gibisiniz. Allah'ım yardım et dercesine. Ediyor da çok şükür bu fal diyor ki bugünün artık bu dava, imza, belge olaylarının o kadar çok netleşiyor ki hani parça parça alacağın kısmetler o kadar sıralanmış ki sen gerçekten ee, hani sevdiğim kulumsun dercesine yani Rabbimin. Çünkü mücadelenizi görüyorum ama önünüzü açık görüyorum. Sizin dua ettiğinizi gördüğüm için de hayır diyor yani fal. Sen dua ediyorsun, olmayacağından korkuyorsun. Korkutma kendini, olacak işlerin der gibi. Mücadeleniz özellikle bugün baya baya yani yirmi üç Mayıs, yirmi dört Mayıs, yirmi beş desek baya yo yani önümüzdeki şurada beş on günlük bir süreç göstermiş ya. Yani Haziran beş diyebilirim yani. E, o yüzden de diyorum ki şurada bir on günlük süreciniz ha bitecek ha bitti der gibi beklemektesiniz. Miras ya da bu imza belge durumlarını. Ama Haziran itibariyle kendi hayatınızda yepyeni bir döneme girmek, istediğiniz doğrultu sonuçları almak, şans faktörü yakınınızda yanınızda olacak. Şimdi o kadar güçlü dimdik duruyorsunuz ki etrafınızdaki insanlar sizi şöyle görüyor. Bakın şimdi. Yani bu kişi, yani siz için söylüyorlar bunu. Korku yok, cesaretli. Ne verirsen tatminkar. Hiç bana Rab bana Rab bana demez. Yani etrafınızdaki insanlar size şöyle baktığını görüyorum ben. Edindiğiniz ne var ise ev, araba, iş, kariyer, mevki, artık hayatınızdaki edindiğiniz nokta neyse arkadaşlar. Belki sadece sevenleriniz çoktur ya. O da çok büyük bir erdemdir zaten. Bu dünyada yani derler ya e, araba alma, ev alma, komşu al misali. O, o, o öyle bir şey yani. Benim aldığım enerji bu. Etrafınızdaki insanlar size o kadar çok takdir gözüyle bakıyor, takdir ederek bakıyor. Maşallah diyor, güçlü diyorlar ki sizin için. Gerçekten edindiğiniz ne var ise onları çok güzel bir şekilde korumaya çalışırken görüyorum. Şimdi yanınızda iki kişi daha var.
S harfi var. Bir yol var böyle, yani şimşek çıkmış orada. Etrafınızdaki gideceğiniz o kişilerle gidecekmişsiniz gibi duruyor bu yola. E, tartışma ortamı, şimşekler çakıyor. Yani ya gittiğiniz ortamın tartışmalı olduğunu biliyorsunuz. Ya gidecekken tartışma yaşayıp gideceksiniz. Ya da gidip gitmeme konusunda tartışma yaşıyorsunuz. Bir yol var, bir şimşek görüyorum, bir S harfi var. Yanınızda insanlar var. Siz özellikle Haziran'ın sonunda bir de yol bağlantılı o gördüğüm şeyle alakalı bir tartışma yaşayacaksınız. Şimdi yanınızdaki insanların bir kısmıyla tartışma yaşanıyor. Diğer kısmı diyor ki maşallah nasıl da e, koruyor, nasıl da edindiklerine sahip çıkıyor, nasıl da güçlü maşallah diyenleriniz de var. Bu tabii ki de sizin sevenlerinizin olduğu anlamına gelmekte. Bir E harfi var, gömmüş arkadaşlar gözünü, yüzünü, kafasını gerçekten e, utanarak bakıyor gibi şunu söyleyebilirim. E harfindeki bir insan size yaptığı bazı şeylerden pişmanlık duyuyor, utandığı için karşınıza çıkamıyor. E, bu Haziran ayı, bakın şimdi sizin de hem burada biriyle konuştuğunuzu görüyorum. Bakın hem de buraya biriyle konuştuğunuzu görüyorum. Bu demektir ki iki tarafı da idare edeceksiniz. İkilemleriniz var. Maddi manevi bir yol artı konuşma artı sevenleriniz artı gerçekten tartışanlarınız var. Şu bir aylık Haziran sonuna kadar yani kafanızda şişer, yüreğinizde şişer, içinizde şişer bir mücadeleniz var. Çünkü diyeceksiniz ki durduk durduk da buraya mı buldu? Ya hepsi mi aynı, hepsi mi üst üste geldi? Evet. Şimdi hali hazırda Haziran ayında bir mücadeleniz var. Benim anladığım aile fertleriyle de alakalı şeyler yaşayacaksınız. Öte yandan partnerinizle de alakalı. Bu durumda iki tarafı da dengede kurmaya çalışacaksınız. Yani sizin e, sevenleriniz de e, destekçi. E, şimdi bu Haziran'dan sonra bir evre daha görüyorum ki o evreyi yine bir resmi evrak olarak göstermiş. Bu demektir ki arkadaşlar siz hali hazırda hani bugün eli kulağında bir on güne kadar haberler geliyor, netleşiyor dediğim şey birinci davanız. Ama Haziran ayından sonra bu sefer ikinci konu, ikinci davanızla alakalı bir süreciniz olacak diyor bana falınız. Ki yine bir yol görmüş durumdayım. Bakın Haziran sonundan sonraki Temmuz'un sonuna kadarki süreçte hali hazırda devam eden yine bir resmi dönem. Temmuz'un sonunda uzun bir yol, etrafınızda gelecek kısmetler. Bir kişiyle Alaaddin'in sihirli lambasından çıkan bir cinmiş gibi karşılıklı konuşmanız var. Gelen kısmetleriniz var, duyacağınız haberleriniz var. İki kişi bir yola gidiyorsunuz ki bu yol sizin için sonu açık, aydınlık bir yol. Dava süreciniz hali hazırda birincisini Haziran sonu, ikincisini de Temmuz'un sonunda sanki haber alacak. Özellikle e, Haziran'ın sonunda, Haziran'ın onunda hatta şurada eli kulağında olan davanızla alakalı bitmek üzere, bitiyor, bitiş görüyorum. Ama ve lakin Temmuz'un sonundaki için e, devam edecek. Ya da e, ilki Haziran, ikincisi Temmuz sonu şeklinde iki ayrı dava, dosya, evrak durumlarınız var. Ha bir ev almak istiyorsunuzdur ama aynı zamanda miras davanız da sonuçlanır. Evinizde alırsınız da olabilir tabii ki de. Şimdi siz baya baya bu Temmuz'dan sonra bakar mısınız? Yani karınca duası gibi dedikodu, sadece e, dedikodu ve nazar. Nazar şöyle ağırlıklı sizin hayatınızı etkileyecek kem gözlü bir nazar değil ama enerji başınızı ağrıtacak kadar da bir enerjisi var bu nazarın üstünüzde. Ee, nazar yaşayacak olduğunuz, nazar alacak olduğunuzu gördüğüm için yaşanacaklarınızın, yaşayacak olduklarınızın dile geleceği türden. Yani bu demektir ki muhtemelen şöyle bir Haziran onuna kadar evinizi alırsınız işte ya da mirasınızı alırsınız. Temmuz'un sonunda da evinizi alacaksınız. Bu insanlar da bak sen diye çevrenizdeki insanlar tarafından göze de geleceksiniz diyor bana e, falınız açıkçası. Şimdi gayet iki tane balıkmış gibi çıkmış zaten. Uzun boylu bir insan balığını sırtlanmış. İş yeriyle alakalı önünüzün açık olduğunu söyleyebilirim. Ailede gördüğüm bir tane anahtar ama bu anahtar şey asma anahtar, kilit anahtar çıkmış. Yani ev almak kapı anahtarı değil. Ee, burada kilit anahtarı var. Bir şeyi çözmek için çabalayan çiftler anlamına gelmiyor. Bir sorunun, meselenin çözüleceği anlamına geliyor. Bunu da arkadaşlar şöyle Eylül ayında yaşayıp bir mevzunuz, hane içerisinde, aşk içerisinde yaşadığınız bir mevzunun ya da hali hazırda birlikteliğiniz devam etmektedir de ki bakın hiç aşk ağırlıklı değildi bu fal, zaten bahsettim gördüklerimi. Ama çiftlerin arasında bir mevzu olacak. Bu mevzuyu çözmek için çabalayacaklar. Onların da önleri açık. Güzel aşk, güzel iş, güzel bir hane, maddi bir rahatlık. Dolayısıyla gelinen göz, nazar etkisiyle baş ağrısı yaşayabilirsin ağırlığı olan bir faldı arkadaşlar. Dilerim güzel söyledim her şey gerçekleşsin. Yani şu Haziran'ı bir atlatırsanız aslında gayet güzel olacak sizin adınıza gibi görüyorum. İnşallah da güzel söyledim her şey gerçekleşsin. Videomun sonuna geldim. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Şunu söylemek istiyorum. Aramıza hoş geldiniz. Yeni katılan arkadaşlarımız var. Ee, selam bekleyen arkadaşlarımız. Herkese kucak dolusu selamlar, sevgiler buradan. Gerçekten hepinize birçok ülkeden iz-, izleniyoruz. İsim olarak istiyorsunuz, selam mesaj atıyorsunuz. O yüzden kucak dolusu selamlar arkadaşlar. Şimdi kanalıma abone olabilirsiniz. Zile bastığınızda gün içerisindeki videolarımdan haberdar oluyor olacaksınız arkadaşlar. Şunu söylemek istiyorum ben.
Ee, size nasıl ulaşım sağlamak istiyoruz diye soruyorsunuz. Buketle Kahve Falı Instagram hesabından aşağıda bıraktığım telefon linki WhatsApp üzerinden yazarak iletişim kurabiliyorsunuz benimle. Ben her videomun sonunda falımı bitirdikten sonra mutlaka videoma devam ediyorum biliyorsunuz ki. Buraları da dinlediğinizi, izlediğinizi biliyorum. Çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız arkadaşlar. Şöyle oluyor. Süreç itibariyle zaten hali hazırda inanılmaz sıkıntı yaşıyoruz. İnanılmaz umutsuzluğa kapılıyoruz. Bu da bizim üzülmemizi, e, hatta yarınlardan e, kaygılarımız arkadaşlar baltalandı diye bakıyorum artık. Yani umutlarımız baltalandı, kaygılarımız arttı adeta. O yüzden de şöyle, e, bugünler sınav ve geçecekler. Yani bizler bu süreç bize dedi ki sağlığın yerindeyse su yolunu bulacak dedirttirdi bize. Bunu öğrenmek zorunda kaldık arkadaşlar. Ee, o yüzden de bunlar sınav diye bakıyorum gerçekten. Ee, bugünleri atlatacağız. Bizim güzel şeyler duymaya ihtiyacımız var arkadaşlar. Bugün bunu yaşayacağımızı bilmiyorduk. Dün ne yaşadık yani yarın ne yaşayacağız? Şey gibi, neydim, ne oldum, ne olacağız? Bu hayat böyle. Merdivenler çıkılır ve merdivenlerden inilir. İndiysen çıkacaksın, çıktıysan ineceksin. Bu tecrübe bizde hayat tarafından sunulacak. Biz yeter ki yarınlarımızdan umudumuzu yitirmeyelim. Ve önce sağlık demeye her zaman bilelim. Bu dönem bize bunu öğretti. Şimdi bizim kötü günler yaşamamıza sebebiyet veren tabii ki de bazen çok yakınlarımız bile olabiliyorlar. Sınanıyoruz. Onu da sınanacağız. Sınav diye bakacağız arkadaşlar. Bizim burada yapmamız gereken yarınlardan umudumuzu yani gardımızı yitirmemek. Yarınlarınızdan umudunuzu yitirmeyin. E, kişiler size zarar verebilecek kadar kötü niyetliler ise onlar kalbine sadece onu ekebilmişlerdir. Kendi hayatlarını bu kötülükle sınırlandırmışlardır. Ben her zaman böyle bakıyorum. Dolayısıyla da Allah herkesin kalbinin ekmeğini yedirsin derim. Sizler için de tek temennim bu. Bedduanın negatif enerjisinden çok korkuyorum arkadaşlar. Ben döner dolaşır sevdiğini bulur derler. O yüzden de en güzeli ilahi adaleti teslim etmek ve arkamıza yaslanıp beklemek. Ben inanıyorum ilahi adaletin tecelli edeceğine. Sizler de birinizin bile böylesi bir dua etme alışkanlığı vesile olduysam ne mutlu bana gerçekten. Çünkü gönülden inanıyorum. Allah herkesin kalbinin ekmeğini yedirsin. İnşallah sizlerin de öyle. Kalbinize güzellikler ekin. En kısa zamanda sizlerin olsun. Şu işini yapmaktan gerçekten sıkılmayacağım. Çok gönülden yapıp kendim de dahil ediyorum. Sağlığınıza dikkat edin. Psikolojik sağlığınıza dikkat edin. Bugünler geçecek inşallah. Yarınlardan umudunuzu asla yitirmeyin. En büyük gardımız umudumuz. Bunlar bugünler geçecek arkadaşlar. Son olarak da Allah herkesin kalbinin ekmeğini yedirsin diyorum. Sizler de gönlünüze güzellikler ekin. En kısa zamanda sizlerin olsun. Videomun sonuna geldim. Sabah on, akşam saat yedide iki ayrı fal videosu yayına alıyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz ki. Bir sonraki videomu izleyecek olduğunuz vakite kadar. Sağlığınız başta olmak üzere kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hepiniz hoşça kalın.